Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda yine e, bir kere kafa topu çekmiştim. Onun o kuzenim var yanımda yine. Hadi başlayalım. Zaten yan yana evlerimiz. Hadi Efe, hazırım yap.
Hazır.
Hı hı. Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar istediğiniz zaman da bizim gibi video çekebilirsiniz. Ve abone olmayı
Anneniz izin verirse tabii ki. Veya babanız. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Ve en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın.
Elif. Ve arkadaşlar şu an başlamışız.
Arkadaşlar ben neredeyim? Görmüyorum.
Arkadaşlar şu an Elif beni öldü.
Arkadaşlar şuna vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Şuna vurdum bir tane ve öldü. Olamaz arkadaşlar. Öleceğim şimdi arkadaşlar. Vuracağım vuracağım vuracağım. Öleceğim. Olamaz arkadaşlar. Öldü öldü. Arkadaşlar şu anda e, iki tane üç tane şey, Allah. Efe al onları, al onları.
Ya arkadaşlar şu an benim elmaslarım bitti.
Arkadaşlar bakın karşı taraf kırmızı olan, biz ise mavi olan tarafı tarafı hızlı konuşmayı unuttum arkadaşlar.
Koy, beni kazan.
Arkadaşlar beş tane elmasım var. Bütün elmaslar bende. Ay arkadaşlar.
Bir elmas bende, altı dokuz elmasımız oldu.
Arkadaşlar bir tane şey var. Karakter çok güçlü, çok güçlü. Vuruyorum ona. Ölmüyor.
Arkadaşlar şu an ben Arkadaşlar şu an bendeki karakter çok güçlü.
Arkadaşlar şu anda altı elmasım var. Ve yedi. Arkadaşlar kaçmam lazım. Arkadaşlar kaçmam lazım. Çok az canım var. Ölmemem lazım. Eğer ölürsem bu deli oyuncular hatta oyun yani şey yapmıyorlar.
Yüksek.
Ay arkadaşlar öleceğim, çok kötü, canım çok kötü.
Ya Allah'ım yukarıda elmas.
Şuradan birazcık Efe'yi yardım. Ve o kadar ama arkadaşlar ölmek üzereyim şu anda. Arkadaşlar on üç tane elmasımız var şu anda.
Arkadaşlar. Elif koş, gitme gitme.
Şöyle bir tane vur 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 vur.
Ölme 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 ölme.
Öldürdü. Ben çok iyi oynuyorum ama öleceğim şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Efe'ye yardım ediyorum. Efe'ye yardım ediyorum.
Hep öleceksin.
Ölme, öldüm. Elif kaç.
Arkadaşlar maç bitti ve biz kazandık.
Tabii. Evet arkadaşlar.
En sevdiğiniz modu da oyun. Evet. En sevdiğiniz modu da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim ismim Elif on. Gördüğünüz gibi yıldız oyuncu benim. En çok alaşağı bende. Arkadaşlar bakın sekiz kupa yirmi altmış X P.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar inşallah lütfen dua edin. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Sadece yirmi dört tane olmadı. yirmi dört tane. Aa arkadaşlar bir tane daha güzel. Ya arkadaşlar görüyor musunuz ne çıktı ya?
Bende iki tane var.
Gizemliden çıktı bu.
Hadi kırmızı çıktı.
Aa arkadaşlar.
Kırmızı.
Gizemli çıktı arkadaşlar kuzenime.
Ya.
Ama ona da çıkmadı. Arkadaşlar bir tane daha yüz tane bundan çıktı.
Arkadaşlar şu an benimki doldu.
Sadece Ender. Tabii bundan para gelir yani. Hadi Efe bir tur daha atalım mı?
Arkadaşlar ben ama
Arkadaşlar ne istiyorsunuz? Arkadaşlar kuzenime destansı çıktı ama hiçbir şey olmadı.
arkadaşlar inanılmaz bir şey oluyor.
Tabii arkadaşlar işte. Tabii. Çok çok yani hiç çıkmıyor ya. Hiç çıkmıyor. Arkadaşlar şu oyun ne biliyor musunuz? Şunu oynayacağım.
Uy, uy.
Arkadaşlar bence Lola'yı alın arkadaşlar. Çok iyi bir oyuncu.
Arkadaşlar ben ben
Arkadaşlar ben bomba kafayla Dick'le oynayacağım. Ya da yok. Arkadaşlar ben Emz'le oynayacağım. Ben yükselteyim.
en
Tamamdır.
ben de şunu oynayacağım, bu hemen öldürür arkadaşlar.
Şunun da arkadaşlar e, bu kuzenim şeyle oynayacak.
Hani
Adı neydi bunun? Bakayım, Edgar'la oynayacak. Arkadaşlar birden unuttum adını.
Edgar arkadaşlar.
Knockout oynayacağız arkadaşlar. Hadi Efe baş hazırım yap.
Hazır.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Anlamam.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar yani üç video daha çekmiştik ama.
Arkadaşlar bakın. Şu legendam le.
Arkadaşlar şu an iki kişi benimle aynı karakter almış.
Arkadaşlar keşke bundan elinize seçmeseydim.
Arkadaşlar yanımda adam var.
Arkadaşlar Arkadaşlar öleceğim şimdi arkadaşlar. Efe öldün mü?
Evet. Arkadaşlar.
Aferin, ben tek kişi kaldım.
Çok iyi oldu.
Arkadaşlar öleceğim şimdi ya. Allah'ım ya Rabbim, öleceğim. Efe beni niye bıraktınız? Öldüm al.
Edgar çünkü yanında.
Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar çok iyi oynuyorlar.
Neyler?
Bunlar. Arkadaşlar şurada bir tane yaptım ve arkadaşlar vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar. Vuruyor. Efe neden ikiniz de aynı anda öldünüz ya?
Niye oluyor?
Nasıl ben herkesi öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Öleceğim. Efe öleceğim.
Vur vur aferin lütfen.
Herkesi öldürdüm. Sadece bir kişi kaldı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar onlar aldı maalesef.
Tek kişi kalmıştı. Benim eğlenceli değildi arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü bir çok kötü bir hata yaptık arkadaşlar.
Başka bir şey oynayalım. Eksi iki kupa. Ve arkadaşlar hani ben Emze oynayamam. Efe bu turu bir kere daha oynayacağız ama düzgün oynayacaksın arkadaşlar.
Evet.
Ben bunu şöyle
Arkadaşlar.
Sugi ile oynayacağım. Bir de diğer turdayla diğer turda da arkadaşlar Gale ile oynayacağım.
Arkadaşlar ben bomba kafa oynayacağım.
Hadi Efe. Efe tamam oyna.
Bomba kafa.
Arkadaşlar başlıyoruz. Efe, kuzenim Efe bomba kafayla oynayacak. Cicikle yani cicik.
Arkadaşlar biz zaten
Arkadaşlar başlıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar zaten biz kafa topu çıkmıştık işte. Onda da biz de birlikteydik ama rakip olarak yaptık.
Arkadaşlar siz biz bir sürü video çekiyoruz biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar ama biz öldük.
Aa, Efe öldün mü?
Evet.
Arkadaşlar bu kuzenim var ya çok kötü oynuyor her şeyi ya Allah'ım. Öldüm şimdi, öldüm şimdi, öldüm şimdi. Öldüm be, öldüm, öldüm arkadaşlar, öldüm ya, öldüm ya.
Kaç ya. Kaç dedik Allah'ta. Şimdi ölecek bu da. İzle.
Arkadaşlar öldüm ya, bu da ölecek şimdi.
Bir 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 bir.
Arkadaşlar tek tek kaldılar. Tek tek kaldılar ve umarım öldürür. Çok iyi vuruyor, çok iyi vuruyor çünkü. Hadi vur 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 şuna, vur şuna.
Vur vursana vursana.
Vur vur. Hadi ver ya canım çok. Arkadaşlar biz kazandık. Biz kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın böyle birazcık şey oldu.
Bom bomba atar oldu, bomba atar.
Telaşlandım. Öleceğim sana. Efe, Efe öldü.
Arkadaşlar, arkadaşlar şu an ben, şu an ben kendimi bomba atara dönüştürüyorum.
Şöyle vur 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 bir tane.
Uy!
Arkadaşlar öldü. Tek tek kaldılar yine.
Ben de öldüm arkadaşlar.
Aa, öldü arkadaşlar, öldü öldü. Öldü, kesin öldü ya.
Arkadaşlar yine bu kesin kurtarır.
Bakın bakın kesin öldü.
Bakın kesin öldü arkadaşlar bu.
Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu kaçıyor. Çünkü onun canını, kendinin canını azaltmak istemiyor değil mi?
Arkadaşlar biz kazandık yine. Yine diyorum ama az önce tur.
Güzel.
Arkadaşlar yıldız oyuncu bu şey hep sona kalan.
Evet. Çünkü o
Arkadaşlar bakalım.
arkadaşlar arkadaşlar bende yirmi dört
Arkadaşlar çok iyi. yirmi X P, on X P, bir de altmış, otuz X P daha verdiler.
Abuz ettim kırıldı bacı.
Arkadaşlar bir tur daha yok. Arkadaşlar şöyle galeyle hemen bir tur atalım. Hızlıca.
Evet arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar ben karakter değiştirmeyi unuttum. Arkadaşlar ölecek gibi durumdayız. Çünkü onu.
Arkadaşlar var ya, arkadaşlar kesin öldük, kesin.
Evet kesin öldük.
Kesin.
Arkadaşlar ve aa, geldiler benim yanımıza.
Nereye gidiyorsun Allah'ım Efe, nereye gidiyorsun ya?
Öldüm. Öldüm öldüm.
Nereye? Nereye yani? Nereye yani?
Hadi Elif hadi öldür. Sana gitti.
Şu ben bilmiyorum da Frank var.
Oo, arkadaşlar. Öldük.
Bomba
Arkadaşlar.
bomba atarım öldürürüm.
Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Tam geldim, bir tane attım. Arkadaşlar bakın. Sonra şu, şu anda sadece Frank ve öldüm. Arkadaşlar bu da kesildi arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben oynamıyorum.
Arkadaşlar bitti oyunumuz. Eksi iki kupa yedik arkadaşlar işte. Az kupamız var. Neyse. Arkadaşlar. Bu videoda bitti. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı ve en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.